Finans analisti İslam Memiş, gümüşte kısa vadeli risklere, altında ise olası geri çekilmelerin alım fırsatı sunabileceğine dikkat çekti. 2026 için her iki emtiada da yeni rekorların görülebileceğini söyledi. Finans analisti İslam Memiş, FED kararı öncesi piyasalardaki hareketlilik ve gümüş altın fiyatlamalarına ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Gümüşün hem ons hem gram bazında tarihi zirveleri gördüğünü belirten Memiş, kısa vadede yatırımcıları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Gümüşün son günlerde hızlı değer artışlarıyla dikkat çektiğini söyleyen Memiş, ons fiyatının 61,5 dolar, gram fiyatını ise 84,5 lira seviyelerine yükseldiğini hatırlattı. Altın-gümüş rasyosunun 70 seviyesinin altına inmesinin gümüşteki güçlü performansı desteklediğini ifade etti. Memiş, kısa vadeli alım yapmak isteyen yatırımcılar için risklerin arttığını belirterek şunları söyledi. Gümüşün ons ve gram fiyatı kısa vadede tehlikeli bölgede. Spekülatif ve köpük fiyatlamalar görüyoruz. Bu nedenle bu hafta gümüş almak için uygun bir zaman değil. Orta ve uzun vadede beklentilerini koruduğunu vurgulayan Memiş, 2026 yılına yönelik öngörülerini paylaşarak gümüşün ons fiyatında 75 doların, gram fiyatında ise 120 liranın hedef konumunda olduğunu ifade etti. Elinde gümüş bulunan yatırımcılar için altın takasına dikkat çeken Memiş, altın-gümüş rasyosu 70'in altında olduğu için gümüş verip altın almak mantıklı olabilir değerlendirmesinde bulundu. Altın tarafında da bu haftanın kritik bir dönem olduğuna dikkat çeken Memiş, uluslararası piyasalarda ons altının 4205 dolar, gram altının ise 5820 lira seviyesinde olduğunu belirtti. Fed'in bu akşam açıklayacağı faiz kararının piyasalar için belirleyici olduğuna işaret eden Memiş, piyasalarda 25 baz puanlık faiz indiriminin %86 oranında fiyatlandığını ifade etti. Yarın açıklanacak TCMB faiz kararının da altın fiyatlamasında etkili olacağını söyledi. Memiş, kısa vadede ons altında 4160-4260 dolar aralığının, gram altında ise 5800 liranın altındaki seviyelerin alım fırsatı sunduğunu, güçlü desteklerin ons altında 4040 dolar, gram altında ise 5780 lira olduğunu belirterek zaman zaman geri çekilmelerin mümkün olduğunu ifade etti. Uzun vadeli beklentilerini de paylaşan Memiş, 2026 yılı için ons altında 4800-4880 dolar, gram altında ise 8000 lira seviyelerinin hedef konumunda olduğunu söyledi. Altın fiyatları 2025 yılında Ağustos ayına kadar aralıksız süren ve tarihin en güçlü rallisi olan yükselişine Eylül ayında ara vermiş ve Eylül'den bu yana ise ara ara tepki yükselişleriyle çalkantılı bir seyre başlamıştı. Yaptığı piyasa analizleriyle adı piyasaların bir bilenine çıkan İslam Memiş, hem altın hem de gümüşte yeni beklentilerini ve 2026 yılı tahminlerini açıkladı. Amerikan Merkez Bankası Fed'in olası faiz indirimi kararına yönelik beklentiler nedeniyle düşüş eğilimine devam eden altın fiyatlarındaki bu çalkantılı seyir devam ederken, Amerikan Merkez Bankası Fed dün akşam yılın son toplantısını gerçekleştirdi ve faiz kararını açıkladı. Fed politika faizini 25 baz puan indirerek %3,75 ile 3,50 aralığına çekti. 2025 yılında 3 faiz indirimi yapan Fed, faizleri toplamda 75 baz puan aşağı çekmiş oldu. Kritik faiz kararı sonrası piyasaları yukarı yönde hareketlendi. Gümüş 86 TL ve Euro 49,97 TL'ye çıkarak rekor seviyeye yükseldi.
Ons altındaki yükseliş ise sınırlı kaldı. Ons altın 4247 doları test ettikten sonra yeniden 4214 dolara çekildi. Gram altında 5821 lirayı gördü. Altın fiyatlarındaki bu çalkantılı seyir altın yatırımcısına almalı mı yoksa satmalı mı sorusunu sordururken altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş TV100 canlı yayınında altın fiyatları için dikkat çeken bir açıklama yaptı. Özellikle gram altında 2026 yılı için 8000 TL beklentisinin devam ettiğini belirten İslam Memiş, gram altında alım fırsatı ve gümüşteki riskleri açıkladı. 2026 yılında gram altında yükseliş yönlü beklentisinin devam ettiğini söyleyen İslam Memiş, gram altında alım için 5800 TL'yi işaret etti ve 5800 TL altında gram altında alım fırsatı olarak görünüyor. Burayı teknik olarak takip edebiliriz dedi. 2025 yılında gümüşün altını tahtından ettiğini hatırlatan İslam Memiş, altının gram fiyatı 11 ayda %93 getiri sağladı. Gümüşün gram fiyatı ise %150 getiri sağladı. Bu müthiş bir rakam ifadelerini kullandı. Gümüşte devam eden yükseliş için yatırımcıları uyaran İslam Memiş, bu fiyatlardan gümüş almak riskli derken gümüşün bir kez daha alım fırsatı verebileceğini işaret etti. O tren kaçtı, ikinci treni beklemek gerekiyor ifadelerini kullandı. 2026 için yüksek vadede beklentimiz yukarı yönlü diyen İslam Memiş, gümüşte bir sonraki hamlede sert düşüşler olabilir ama ons gümüşte 75 dolar, gram gümüşte ise 126 TL beklentimiz olmaya devam edecek dedi. Gümüşün altına kıyasla 2026 yılında güçlü bir performans sergileyebileceğini belirten İslam Memiş, Nisan'da 1 kilo altın veriyordunuz, 100 kilogram gümüş alabiliyordunuz. Şimdi o 1 kilogram altının yerine 68 kilogram gümüş koyabilirsiniz. Şimdi gümüş daha fazla değer kazandı. Altın gümüş dengesindeki bu hareketler gümüşü daha değerli yapar. Rasyoda yükselme gümüşün düşüşünü destekler ifadelerini kullandı. Amerikan Merkez Bankası Fed bugün saat 22'de yılın en kritik faiz kararlarından birini açıklayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ise yarın saat 14'te yılın son faiz kararını duyuracak. Her iki kararın da yön belirleyici olması bekleniyor. Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, A Haber'e yaptığı değerlendirmede yalnızca kararların değil, Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarının da belirleyici olacağını söyledi. Memiş'e göre Powell'ın mesajları yeni yılda göreve başlayacak Fed yönetiminin izleyeceği politika açısından ilk rehber niteliğinde olacak. Son günlerde sert iniş çıkışların yaşandığı altın piyasasında fiyatlar yeniden dalgalı bir bantta seyrediyor. Ons altın 4193 dolar seviyesinde işlem görürken gram altın 5800 liranın üzerinde bulunuyor. Memiş kısa vadede ons altın 4040-4260 dolar aralığında dalgalanacağını ifade etti. Uzman isim 2026 yılı için iki geniş bant aralığı paylaştı. Alt bant 3800 dolar, üst bant 4800 dolar. Gram altının 5800 liranın altına sarkması halinde bunun kademeli alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini belirten Memiş, düğün ve borç planlaması yapan vatandaşların yıl bitmeden uygun seviye kolladığını söyledi. Küresel piyasalar Fed'in bu akşam vereceği mesajlara odaklanıyor. Türkiye'de ise PPK'nın 100 baz puanlık indirim yapabileceği yönünde beklenti ağırlık kazandı. Uzmanlara göre iki kararın birleşik etkisi hem yılın geri kalanında hem de 2026'nın ilk çeyreğinde altın ve döviz piyasalarında yeni bir dalga hareketi başlatabilir.
Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, 2025 değerli metaller raporuna ilişkin değerlendirmesinde gümüşün yılı rekorla kapattığını, 2026'da ise altının tarihte ilk kez 5 haneli rakamlara yükselebileceğini söyledi. Uzman isim özellikle yılın son çeyreğinde güneş panellerinde artan kullanımın ve gümüşün tıp sektöründe mikrop ayırıcı özellikleri nedeniyle yoğun talep görmesinin fiyatları belirgin şekilde yükselttiğini ifade etti. Gümüş ons bazında 59 doların, gram bazında ise 80 liranın üzerini test ederek yeni rekorlara ulaştı. Gümüşün sık görülen ani fiyat hareketleri nedeniyle dikkatli olunması gerektiğini vurgulayan Memiş, bir ayda altını tahtından eder ama aynı hızla sert düşebilir uyarısında bulundu. İslam Memiş, 2026 yılı için manipülasyon yılı tanımını kullanarak hem altın hem de gümüşte sert dalgalanmaların olacağını söyledi. Ons altında 3800-4800 dolar aralığında geniş bir bant öngören Memiş, barış haberlerinde fiyatın 4000 doların altına gerileyebileceğini, jeopolitik gerginliğin artması halinde ise 4500 doların üzerine çıkabileceğini belirtti. Gram altında ise 2026 kapanış beklentisini 5750-6000 TL bandı olarak paylaşan uzman, son dönemde işçilik maliyetlerinin düşmesiyle gram fiyatlarının daha stabil seyrettiğini aktardı. Memiş, 2026'da gram altın için ilk hedefin 8000 TL olduğunu açıklayarak, olası jeopolitik risklerde çok daha yüksek seviyelerin görülebileceğini söyledi. Ekonomiler daralır, savaşlar gündeme gelirse Türkiye'de gram altın tarihinde ilk kez 5 haneli rakamlara ulaşabilir, dedi. Yatırımcılar için en net tavsiyesinin birikiminizi artırın olduğunu belirten Memiş, altın 5000 oldu 6000 oldu diye bakmayın. Önemli olan elinizdeki 10 gramı 20 grama çıkarabilmek. Fiyata odaklanan manipülasyona takılır, dedi. Düğün yapacaklarla altın borcu olanların 5750-6000 TL bandını değerlendirebileceğini söyleyen Memiş, altın olup nakit ihtiyacı olmayanlara ise şu mesajı verdi. Ev, araba, ticaret planınız yoksa altını elinizde tutun, bekleyen kazanacak, dedi. Türkiye'de en çok kullanılan yatırım araçlarından biri olan altın için yeni analiz ve tahminler gelmeye devam ediyor. Amerikan Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık faiz indirimi sonrası küresel piyasalarda önemli bir kırılma yaşandı ve yatırımcılar yeniden değerli metallere yöneldi. Bu kararın ardından altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, teknik projeksiyonları yeniden çizdi. Uzman isim gram altın için 2026 yılında 8000 TL seviyesini beklediğini söylerken bunun olağan senaryo olduğunu açıkladı. Memiş, ons altında 4800 dolar hedefi de belirlerken, gümüşte ise gümüş altın rasyosunun yükselmesi nedeniyle temkinli olunması çağrısında bulundu. Faiz indiriminin açıklanması sonrası piyasalarda bir kez daha altın güvenli liman algısı oluştu. Küresel çapta faizlerin gevşeme sürecine girmesi değerli metaller için oldukça destekleyici bir anlam ifade ediyor. Ons altında yaşanan bu hareket gram altın tarafında da etkisini göstererek yükselişe neden olacak. Gram altın için yaptığı açıklamalara devam eden uzman isim, gram altın için 2026 yılında 8000 TL seviyesinin baz senaryo olduğunu söylerken, kriz senaryolarında bu rakamın 10.000 TL'yi aşabileceğini vurguladı. Altının yakın gelecekteki performansını da değerlendiren ünlü ekonomist, 11 Aralık Perşembe günü açıklanacak olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararının altın fiyatlamasında belirleyici etmenlerden biri olduğuna dikkat çekerek bu tarihin beklenmesinin önemli olduğunu vurguladı.
İslam Memiş, gram altın tarafında işçilik farklarının kapanmasının yatırımcılar için önemli bir avantaj yarattığını belirtti. Kısa vade için altın tarafında yıl sonuna kadar bir düşüş beklediğini ifade eden Memiş, ons altın tarafında 4160-4040 dolar seviyesine bir gelgit yaşanabileceğini vurguladı.